Selamünaleyküm arkadaşlar. Afyon'un Çay ilçesinde bulunan Karakuzu İnternet Kafe için hazırladığımız klon sistemini bitirdik. Şimdi bu sisteme ne kurduk? İlk önce yaptığımız sistemi gösterelim. Bu sisteme Windows 10 Pro 22H2 sürümü, yükleme tarihi de burada. Bilgisayarın özellikleri burada. i5 9. nesil, 8 GB RAM var. 1050 Ti, 4 GB ekran kartı var. Üzerinde 120'lik SSD sistemi 120'lik bir SSD'ye kurduk. Bazı oyunları SSD'nin içine kurduk, online oyunları bu şekilde 120'lik SSD kurduk. Şu şekilde. Diğer oyunlarda bu şekilde kurulumunu yaptık. Kurduğum masaüstümüz bu şekilde. Office 2021 kurduk. Word, Excel, PowerPoint, Publisher. Kurduğumuz online oyunlar. Yaklaşık 20 tane online oyun kurduk kafeye. Bu şekilde kurduğumuz multiplayer oyunlar. Yaklaşık 83 tane multiplayer oyun kurduk kafeye. Aksiyon macera oyunları. Yaklaşık 55 tane aksiyon macera oyunu, yarış oyunları bu şekilde. Bir tane avcılık oyunu attık. Birlikte ilerleme kop oyunlardan bunları attık. Çocukların oynayabileceği tarzda oyunlar bunlar. Dövüş oyunu, bir tane dövüş oyunu attık. Eğlencelik oyunları bu şekilde attık. Bilgisayara kurduğumuz yeni oyunları da bu şekilde attık. Oyunlarımızı her birinin tek tek denemesini, ince ekran ayarlarını falan yaptık. Spor oyunları bu şekilde. Korku oyunları bu şekilde. Küçük oyunlar zaten göstermeye gerek yok. Savaş oyunları, Counter, Half-Life tarzı savaş oyunları bu şekilde attık. Simülasyonlar da bunlar. Strateji oyunları bu şekilde. Kurduğumuz oyunlar da bu şekilde. Her birinin denemesini yaptık. Yaklaşık 105 tane normal, 80 tane multi, 20 tane de online oyun kurduk bu sisteme. Sistemi kapatıp açalım. Tema olarak da Rock tema kurduk. Bu şekilde Republic of Gamer'ın temasını kurduk. Arkadaşlar bir tane de yedek sistem yaptık. O sistemde herhangi bir sıkıntı yaşadığı zaman o sistemden kafesine klon'a devam eder. Bilgisayarın açılışına bakalım. Kurduğumuz Windows sistemi Windows UEFI olarak kurduk. Windows 10 Pro UEFI sürümünü kurduk. Bütün güncellemenin her şeyini, bütün optimizasyonlarını yaptık.
UEFI sistemlerde Windows logosu yerine anakartın modeli ve anakart markası olarak gelir. Bu şekilde. SSD pek kaliteli bir SSD değil. O yüzden biraz yavaş çalışabilir. Normaldir. Şu anda açılıyor sistem. Sistemin açılış resmi bu şekilde. Bu şekilde de masaüstü. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Klon sistemi yaptırmak isteyen arkadaşlar klon sistemini de yaparız. Uygun fiyata. Şu şekilde değişiyor masaüstü renkleri de. Pardon, düzgün bir renk. Yani sistemimiz bu şekilde. Hayırlı uğurlu olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.